Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlere hayatınızı kökten değiştirebilecek bir kitaptan bahsedeceğim, The 5 Types of Wealth. Bu kitap sadece para kazanmanın ötesinde, gerçek zenginliğin ne olduğunu anlatıyor. Çünkü zenginlik dediğimiz şey, sadece banka hesabınızdaki rakamlardan ibaret değil. İşte bu kitap, tam da bu noktada devreye giriyor ve bize 5 farklı zenginlik türünden bahsediyor. İlk olarak, finansal zenginlik. Tabii ki para önemli, hayatımızı sürdürebilmemiz için bir araç. Ama kitap bize paranın nasıl akıllıca kullanılacağını, birikim yapmanın ve yatırım yapmanın inceliklerini anlatıyor. Para bir amaç değil, bir araç olmalı. İkinci zenginlik türü, sosyal zenginlik. Yani çevrenizdeki insanlar. Kitap, etrafınızda sizi destekleyen, size ilham veren ve sizi büyüten insanlarla çevrili olmanın ne kadar değerli olduğunu vurguluyor. Çünkü gerçek zenginlik, paylaştıkça artar. Üçüncü olarak, fiziksel zenginlik. Sağlık olmadan hiçbir şeyin anlamı yok. Kitap, bedenimize iyi bakmanın, düzenli egzersiz yapmanın ve sağlıklı beslenmenin öneminden bahsediyor. Unutmayın, en büyük yatırım, kendinize yaptığınız yatırımdır. Dördüncü zenginlik türü, zihinsel zenginlik. Kitap, sürekli öğrenmenin ve kendimizi geliştirmenin hayatımıza nasıl değer kattığını anlatıyor. Okuyun, araştırın, yeni beceriler edinin. Çünkü bilgi gerçek güçtür. Ve son olarak, beşinci zenginlik türü, ruhsal zenginlik. Kitap, iç huzurun ve anlam arayışının hayatımızda ne kadar kritik bir yeri olduğundan bahsediyor. Kendinizi tanıyın, değerlerinizi keşfedin ve bir amaç uğruna yaşayın. The 5 Types of Wealth, işte bu 5 zenginlik türünü dengeli bir şekilde hayatınıza katmanız için rehber niteliğinde. Para kadar sağlığın, sosyal çevreniz kadar zihinsel gelişiminizin de önemli olduğunu hatırlatıyor. Eğer siz de hayatınızı daha anlamlı ve dengeli hale getirmek istiyorsanız, bu kitap tam size göre. Unutmayın, gerçek zenginlik, hayatın her alanında dengeyi yakalamaktır. Umarım bu özet sizin için faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.